Selam. Bugün kendine nazik ol. İçindeki sesi duy ve hislerine izin ver. Acele etme. Hayatın akışında bazen durup nefes almak da bir adımdır. Senin için bugün hangi mesaj geliyor? Hemen ilk destemize soruyoruz. Evet, bugün adaletli olmak, kendin için, kendine adaletli olmak, kendine cömertlikler ve centilmenlikler yapmak, aşkı, ilahi adaleti, dengeyi kurmak tamamen senin elinde ve senin kendine nazik oluşunla, kendi adalet terazinde kendine yönelmenle seni bulacağını bize burada gösteriyor. Evet, ne diyoruz? Bugün kendime nazik olmayı seçiyorum. Ruhumun ve bedenimin sesini duyuyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum ve sevgiyle kucaklıyorum.